Lafızların tebeddülüyle mana tebeddül etmez. Baki kalır. Kabuk parçalanır. Lüb baki ve sağlam kalır. Bunları dikkatlice dinleyelim. Üstad bizi ahirete götürecek. Kabuk parçalanır. Şimdi kabuğu parçalanmayan hakikat baki ve sağlam kalır mı? Hakikatin baki ve sağlam kalabilmesi ne yapması lazım? Kabuğun çatlayıp çürümesi lazım. Neden? O çekirdeğin içindeki o hakikat o kabuğa sığmaz. O kabre de sığmaz. O dünyaya da sığmaz. O geniş bir hava alemi başka bir iklim ister. Bu sebepten dolayı bütün ağaçların kökleri yerdedir. Dalları, yaprakları, semereleri nerededir? Havadadır. Neden? O çekirdekten kıyamete kadar meydana gelecek ağaçların dalları, yaprakları, meyveleri ve çiçekleri ve çekirdekleri ne o kabre sığar ne de o toprak buna tahammül eder, dayanır. Patlar toprak. Buna bir hava alemi lazım. Ve o çekirdeğin içinden bir kayısı ağacı çıkacak. O çekirdekten kıyamete kadar gelecek kayısı ağaçlarının meyvelerini düşünün. Kaç ton? Yapraklarını, dallarını düşünün, çiçeklerini düşünün. Hepsi onun içerisinde mevcut, hapsedilmiş. Patlayıp dışarı çıkması için bir hareket lazım. Nedir o? Kabuğun parçalanması. Nerede olacak? Kabirde olacak. Orada parçalanır. Fidan olarak ora ona tahammül edemez. Toprağın üstüne çıkacak. Sonra nesli aleme yayılacak. İnsan da öyle bir mahiyet ve keyfiyettedir ki yetenek ve istidat ve kabiliyetleri dünyayı istihab eder, aşar. Dünya buna tahammül edemez. Onun için burada ölür, bura onun kabridir, kabristanıdır. Açılım bir bahar, yani haşir, başka bir mekan, yani cennet ister. Libası yırtılır, cesedi sağlam kalır. Elbiseler ne kadar değişmiştir. Ama her elbise değişmede bir mana ifade edilmiştir. Ama bir öz zayi olmaz, muhafaza edilir. İlk insanın giydiği elbiseler, şimdiki insanların giydiği elbiseler. Başka? Bu insanların mekanlarda ve alanlarda değiştirdiği elbiseler. Her biri başka bir mana ifade eder. Doktoru yeşil gördük mü ameliyattan çıkmıştır. Beyaz gördük mü servisi geziyordur. Pijama giydi mi yatıyordur. Haki giydi mi askerdir. Doktor askerler var mı? Var. Bak bak her bir elbise bir mana. Ama adamın cildi değişmez. Peki her elbise bir mana ifade ediyor mu? Bir sanat ifade ediyor mu? Bir mesaj veriyor mu? Makamından, özelliğinden. Ya arkadaşlar bakın bu ecdadımız var ya bizim. İşte bu meselelere bu gözle baktığı için Osmanlı'da beş yüzden fazla serpuş varmış. Şapka, tip ve şekil beş yüzden fazla. Bu davanın büyüklüğünü, sanatın, meharetin genişliğini, harikalığını, kültürün mükemmelliğini gösterir. Bir kere baş açık gezen kimse yok. Baş açık gezmek ayıp. Ayıp. Bu millet baş açıklığa nereden alıştı? Şapka giymemek için alıştı. Ya bu kapalı çarşıda bir arakiyeciler çarşısı var. Kapalı çarşının içinde arakiyeciler çarpış, çarşısı. Arakiyeci. Elan ismi öyledir. Arakiye bir Osmanlı vatandaşı yatarken de başına takke takar. Yatarken.
O takkeye arakiye derler. Orada örülüyor. Hele şimdi bazı Erzurumlar takkeyle yatarlar. Gidin ki bakın köylere. Adet değişmemiş. Dışarıda başka, evde başka, namazda başka. Askerin yeniçerinin giydiği başka, paşanın giydiği başka, alimin giydiği başka. Allah Allah. Talebenin, mürşidin, halifenin, dervişin, adamın şapkasına, elbisesine baktın mı mesleğinin mesajını alırsın. Evet. Bir kültür. Şimdi yumurtalar gibi birbirimize benziyoruz abi. Yumurtalar gibi. Bir yumurtaya bakın, dikkat edin. on tane yumurta. Acaba içinde ne var? Valla çıksın da görelim. Bak çıkınca görüyoruz. Birinden timsah çıkıyor, öbüründen tavus kuşu çıkıyor. Şu farka bak. Aldanıyoruz. Ama eskiden böyle değildi işte. İçi dışı birdi insanların. Kime hürmet edeceksin? Kime bir şey diyeceksin ya? Bu kültür böyle. Kabristanlara bakın. Osmanlı kabristanlarına. Mezar taşının bakın şekline, şemaline. Yazısını okumaya lüzum yok. Alttaki kadın mı, erkek mi? Alim mi? Talebe mi? Asker mi? Yeniçeri mi? Allah Allah. Hepsi paşa mıdır? Padişah mıdır? Şehzade midir? Hepsininki kendine göredir. Müthiş bir kültür. Hatta bazen mezar taşı görürsünüz ki hiçbir şey yok. Hiç yazı, mazı bir şey yok. Sadece bir taş var. Bu da cellatlarındır. Niye? Devletin emrini yerine getirmiş. Hayatı boyunca onlarca kısas yapmış. Canı yanan bir yığın insan var. Görür de lanet eder diye ecdat o inceliği de göstermiş. Bu yani kültürü gösteriyor. E bunların değişmesiyle ne oluyor? Bak mana da değişiyor. O libasın arkasında ne var? Ciddi manalar var. Ama adam aynı adam. Libas değişince libaslar değişir ama cilt insanın kendisi değişmez. Libaslar nasıl değiştiğini öğrendik ama libas, her libasın değişimi de medeniyetten, teknolojiden, sanattan, sanattan ne yapar? Bize bir mesaj verir. Libası değiş, yırtılır, cesedi sağlam ve baki kalır. Ceset ölüp dağılırsa da ruh baki ve sağlam kalır. Peki bak nereye götürüyor? Ceset de eskiyor, yıpranıyor. Uzmanların dediğine göre her iki yılda bir insan hücreleri değişiyor. Beyin hücreleri hariç diyor. Onlar daha geç zamanda veya de değişmiyor. Bilmiyoruz. Her iki yılda bir bir insandan bir insan meydana geliyor. Hücreler yıkılıyor, gidiyor da ruhta değişme oluyor mu? Olmuyor. Yani uysal bir adam sert mizaçlı olmuyor. Can çıkmayınca huy çıkmaz, budur. Ürkek bir insan, ürkek bir adam cesur olmuyor. Veya diyelim inat olan bir adam uyumlu hale gelmiyor. Bunlara da ihtiyaç var. İnat olmak kötü bir şey değil ha. Hayırda kullandığını var ya, söker atar da adamını. Onu uysal adam yapamaz. Madenler gibidir insanlar. Öyle ihtiyaç olduğundan dolayı. Bir şey daha değişmiyor. Bak mesela fikir düşünce de iman. İman etti mi bir Müslüman? İmanla da öldü mü yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl eski ümmetleri düşünün. Ceset ne kadar değişmiş. Dava değişmiyor. Ondan gidiyor. Başka insana Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu mühür. O da değişmiyor. Çocukken parmağını bas, bir de ihtiyarken parmağını bas. Aynı mühür. Değiştirmiyor Allah. Bu bize birer mesaj. Yani kulum, değişkenlere bakıp da yok olacağını düşünme. Zannetme. Ben maddi olan bazı şeyleri bile muhafaza ediyorum. Ruhunu nasıl muhafaza etmem? Cevherdir o. İnsanın bir siması, silüeti var herkese göre özel değil mi? O değişir mi?
O da değişmez. Çocukluğundan adam ölümüne kadar yüz yıl yaşadığını düşün. Her yıl bir fotoğraf çektiyse yan yana koysa vücut kaç defa değişmiştir? Ama sikke değişmiyor. Saçın mührü değişmiyor. Gözün bakışı değişmiyor. Şirkete bakıp giriyor adam. Bak artık bakıyor giriyor. Değişse olur mu? E gözün hücreleri değişiyor. Bakış değişmiyor. Bu nedir bu? Cenab-ı Hak bir şeyi koruyor. İnsanda bak. İşte bu şekil ve suretler ahirette de korunacak. Aynen bile birbirimizi tanıyacağız. Yerimize başkaları çıkmayacak. Korkmayın. O silüetler değişse yok mu her şekil değiştirmede? on yılda birbirimize tekrar tanışmamız lazım. Ya sen kimsin? Adamın oğlu gitti diyelim üniversite okumaya İstanbul'a, dört yıl gelmedi. Yılda iki yılda bir vücut değişse sen benim oğlum musun diyecek ya. Sen benim kocam mısın? Ya bu namus, mefhumu Allah korusun. Adli tıplar birbirine girer ya. Allah'ın işine bak. Saçın sikkesi de değişmiyor, adamın sesi de değişmiyor. Aynı ses. Alo dedin mi dört yıl sonra buyur evlat diyorsun. İşte ahiret böyle anlatılır. Ölüm hendeyi böyle atlatılır. Geliyor bak şimdi. Ceset ölüp dağılırsa da ruh baki kalır. Cisim ihtiyarlanırsa enaniyet genç kalır. Bak bir şey daha değişmiyor. İnsan sahiplenme hissi. Ben varım diyor, benim diyor. Benim hissi var ya, benim cennetim, benim evim, benim memleketim, benim makamım, benim evlatlarım. Bu değişmiyor. Hatta ihtiyarlandıkça bu kuvvetlenir. Niye? O benim dediğine vücut dayanıp sahiplenemiyor ya. Aciz kalıyor. Bir de orada hırs gelir. Ah güçlü kuvvetli olsam da benim dediğimi tutsam. Yapamıyor. Adil olacak. Benim adaletim diyor ama güç kuvvet yok. İhtiyarlamış. Adalete hırsı ne yapar? Artar. Benim ibadetim diyor. Yerge ayakta duramıyor. Niye? Hastalık, romatizma. Sahiplenecek ki vücudunu. Sabaha kadar ibadet yapsın. Ama o vücut kendini ayakta tutmazsa ne yapıyor? Morali bozuluyor adamın. Benim ilmim diyor. Unutuyor. Niye? Beyin eskiyor, yıpranıyor. Onun canı sıkılıyor. Bu neyi gösteriyor? Yani insanın önünde ebedi bir hayat var. O hayata namzet, o hayata namzet olan bir insan bu dünyada mutmain olamaz. Ne bu ceset, ne bu dünya onu taşır. Beş kilometre yürüyünce yorulan ayaklarla biz cennette gezemeyiz. Böyle bir şey yok. O da dinlenecek miyiz oturup? Ehli cennet oturmuş dinleniyor. Ahmet Efendi hayırdır? Valla yorulduk. Cennette yorulma yok ki. Yemek yiyince doyacak mıyız? Yok. Cennette doyma yok, acıkma da yok. Ye yiyebildiğin kadar. Doğrusu da bu. Bu mideyle cennete gidilmez. İki kap yemekle doyuyor çünkü. Bak dersi biraz uzatsak göz kapaklarımız düşecek. E, peygamberlerin sohbetinde oturacağız inşallah. Değil mi? Ya inşallah deyin de. Heh. Oturacağız. Yani biraz uzayınca iş, göz kapaklarımız mı kapanacak? Mahrumiyete gideriz ya. Demek bu akılla da cennete gidilmez. Bunlar buralar için. Kabirde bunlar revizyona tabi tutulacak. Fani aleme göre dizayn edilmiş beden ama bu şek, bu sıkkeyi bozmamak kaydıyla cennete daha sağlam, ebede namzet olarak tahkim edilecek. Öyle cennete gireceğiz. Böyle girsek cennet bize ızdırap olur.